Surakarta oyunu on ikişer adet iki ayrı renkten oluşan toplam yirmi dört taş ile oynanılan bir strateji oyunudur. Oyunda amaç rakibin taşlarını oyun alanı dışına çıkarmaktır. Surakarta oyununda bir taş her yöne bir birim hareket edebiliyor. Yani ileri gidebilir, geri gelebilir, sağa gidebilir, sola gidebilir, çapraz hareket edebilir. Yine boş olsaydı buralara da çapraz şekilde gelebiliyordu. Surakarta oyununda eğer rakibin taşını yemek istiyorsak en az bir dairesel hareket yapmak zorundayız. Örneğin hamle sırası burada kırmızıda olsun. Kırmızı şu şekilde bir dairesel hareket yaparak beyaz taşı yiyebilir. Ya da ya da bu taşı oynamayı tercih edebilir. Birden fazla dairesel hareket de yapabiliriz. Bakın çizgiden ayrılmadığı sürece ve önü boş olduğu sürece birden fazla dairesel hareket de yaparak rakibin taşına ulaşır ve rakibin taşını oyun dışına çıkarır.